öncesi irdelenir. Yani hakikaten o konuma göre bir görev yapabilecek mi? O konumda bir görev yürütebilecek mi diye. Şimdi buna fişleme demeyiz. Buna istihbarat deriz.
Hı hı.
Bu yapılır genelde. Özellikle devletin önemli sorumluluk vereceği kişiler için bu yapılır. Sorgulama. Bu fişleme değil de sorgulama.
Yani basına fişleme olarak yansıdığı için
Çünkü şimdi o şey sanıyorum basına yanlış aksettirildi. Bunu böyle düzeltti Sayın Bakan. Bana göre fişleme değil de sorgulama. Çünkü o fişlemenin de bir mantığı yok ki. Niye fişleyecek ki daha göreve başlamamış birini? Zaten fişleyebilir fişleyecekse göreve getirilmese de. Yani ben o tartışmaları mantıklı bulmadım. Onu bir sorgulama, layık olabilir mi? Hakimlik yapabilir mi? Müfettişlik yapabilir mi?
yani bu da normal bir şey diyorsunuz değil mi?
Evet, bu yapılır genelde. Yani kötü alışkanlığı var mı?
Zaten bakanlıktan yapılan bir açıklama da var. Bu kanun 1939 yılından beri uygulana gelen.
Yani bu yapılır. Ben böyle anlamak istiyorum. Yoksa fişleme yapılacaksa farklı şekilde de yapılır. Yani şimdi muhalefette olmak ne de muhalefet yapmak anlamına gelmiyor. Ben böyle anladım.
Çok güzel, çok güzel. Size teşekkür ediyorum Sayın Matkap.
Evet.
Hakikaten çok önemli bir şey söylediniz.
Evet.
Muhalefet olmak illa muhalefet yapmak anlamına gelmez.
Tabii. Tabii.
Yani yanlış bir şey varsa da herkes için yanlıştır. O doğruysa herkes için doğrudur.
Tabii. Tabii.
Peki Sayın Matkap, iki dil tartışması son dönemlerde Türkiye'nin gündemine damga vuran bir şey oldu. İki dil tartışması.
Şimdi iki dil tartışması. Şimdi devletin resmi dili Türkçedir.
Evet.
Ama Türkiye'de Türkçe dışında çok diller konuşulur. Arapça da konuşulur, Türkçe de konuşulur. 12 Eylül yasakları ne yazık ki bir dönem insanların kendi kültürleriyle yaşamasını engelledi. O baskılar bu noktaya taşıdı bizi. Şimdi iki dilli yaşam, özerk bölge, şimdi bütün bu tartışmaların yapılması sakıncalı değil, yapılsın. Ama herkes şunu bilmeli ki, kamuoyunun benimsemediği hiçbir düzenlemenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçme şansı yoktur.
Hı hı, hı.
Türkiye'nin öyle bir sorunu yok. Şu an Kürtçe konuşulmasında herhangi bir engel yok. Ama Kürtçenin ikinci bir resmi dil olması Türkiye idari yapısının bütünüyle değişmesi anlamına gelir. Tamam, Kürtçe eğitim olsun. İlkokulda Kürtçe okudu. Lisede okudu, üniversitede okudu. Nerede kullanacak Kürtçeyi? Hakim oldu. O zaman yeni bir adliye, Kürtçe konuşan bir adliye veyahut da Kürtçe konuşan bir bakanlık veya bir banka. Bunun anlamı farklı yere götürür. Türkiye idari yapısının değişmesidir bu. Yani çok masum bir, mütevazi bir talep şeklinde değerlendirilmiyor.
Böyle bakmak gerekir olaya.
Ya da en azından Cumhuriyet Halk Partisi öyle değerlendirmiyor. Öyle değerlendiriyor olsaydı zaten.
Yani şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi devleti kuran bir parti. Üniter yapıya inanan bir parti. Yugoslav modelini yaşadık. Sovyetler modelini yaşadık. Üniter yapı dışında bütün yönetimler dünyada çöktü. Şimdi bu Türkiye'yi bölünmeye sonuç olarak götürebilir, ayrışmaya götürebilir. Benim emperyalizme karşı bir hassasiyetim var. Emperyalizme prim getirecek, onların işini kolaylaştıracak hiçbir çözüm içinde olmamalıyız. Yani bunu isteyenlerin iyiliğine de değil. Çünkü Türkiye'de gerçekten çok grift bir yapı var. Yani belli bölge, bundan belki 70 sene önce olsaydı bunlar konuşulabilirdi. Ama Türkiye'de artık etnik yapılara göre bir yapılanmaya geçme şansı kalmamıştır. Bunlar geride kalmıştır. Ama eğer dilini kullanma konusunda herhangi bir engel varsa onlar aşılmalıdır. Kültürünü yaşama konusunda, kültürünü geliştirme konusunda bütün engeller aşılmalıdır.
Evet.
Türkiye, şimdi burada şunu söyleyeyim. Şu ayrımı yapmalıyız. Türkiye, Türkiye'de yaşayanlarındır.
Türkiye Türklerin değildir. Türkiye'de yaşayanlarındır.
Yaşayanlarındır. Kimsenin, 70 milyon insanda, kimsenin kimseden bir ayrıcalığı yoktur.
Değil mi yani efendim, ben kendimi nasıl hissediyorsam oyumdur ya. Kürt olarak hissediyorsam Kürdümdür. Türk olarak hissediyorsam Türk'ümdür.
Evet, yani kimse, yani Türkiye hepimizin.
Evet.
Türkiye'de yaşayanlarındır.
Evet. Bunun üzerine de hiçbir şey söylemeye gerek yok artık.
Şimdi bu anlayış var ama geçmişte şu anlayış belki öne çıkmış.
Noktayı koymak gerekiyor. Evet.
Türkiye Türklerindir. Yok öyle bir anlayış. Yani Mustafa Kemal de bunu söylememiş. Hani bir ulus devlet anlayışı öne çıkmış belki. Ama şu anki anlayışlarda Türkiye, Türkiye'de yaşayanlarındır.
Zaten Kurtuluş Savaşı'na baktığınız zaman, Çanakkale Savaşı'na baktığınız zaman
Diyarbakır'daki kişinin İstanbul'da ne kadar hakkı varsa, İstanbul'dakinin de Diyarbakır'da o kadar hakkı var. Kimse kimsenin önünde değil. Bütünleşerek biz bu sorunu çözeceğiz. Ayrışarak değil. Ayrışarak ben çözüme inanmıyorum. Yani biraz daha birbirimizden uzaklaşarak Türkiye'de bu sorunu aşamayız. Ama bütünlüğün önünde ne kadar engel varsa, ne kadar haksız uygulama varsa, yok demiyorum. Geçmişte de yaşandı.
Hı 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 hı.
12 Eylül körükledi. Bu çatışmaları sonuna kadar daha da körükledi.
Hı hı.
O nedenle biz bunları aşmalıyız.
Evet. Peki Sayın Matkap, kısa kısa geçiyoruz. Son iki sorum kaldı sadece. Onları da size yönelteceğim ve daha sonra programı bitireceğim. Öğrenciler ve öğrencilerin son dönemlerde yaptığı gösteriler ve polisin sert tutumu.
Polisin tutumunu beğenmiyorum. Öğrenci sorgulayandır. Öğrenci daha iyi arayandır. O nedenle öğrencilerin bu dinamik yapısı Türkiye'nin geleceğidir. Türkiye'nin umududur. Uyuyan gençlikle Türkiye geriler. Sorgulayan, daha iyisini arayan gençlik ne kadar dinamik olursa Türkiye'nin geleceği o kadar aydınlıktır. Ben 3 yıldır gençlikte çok ciddi bir kıpırdanma görüyorum. Çünkü çok apolitik bir gençlik vardı. Şu an gençlik Türkiye'nin sorunlarına sahip çıkıyor. Daha iyi bir Türkiye istiyor. Bütün arayışları odur. O nedenle gençliğe daha sabırlı davranmalıyız.
Evet.
Onların kimi talepleri vardır. Onlar delikanlıdır, gençtir. Tabii ki 40-50 yaşlarındaki gibi davranmayacaklar. Eylem yapacaklardır, düşüncelerini paylaşacaklardır. Beğenmediği görüşlere tepki koyacaklardır. Onlar güvenlik güçlerimizin onlara çok anlayışlı davranması gerekiyor. Yani her biri bir bölücü değil, her biri farklı, ön yargılı yaklaşmamak gerekiyor. Onların da kendilerinin de daha saygın protesto yapması gerekiyor. Kendilerini o protesto yaptıkları kişilerin de yerine koyması gerekiyor. Empati yapmaları gerekiyor. Ama onlar sorgulayacaktır. Onlar aykırı düşüneceklerdir. En doğal haklarıdır. Ve onlar Türkiye'nin geleceğidir, Türkiye'nin umududur.
Evet.
Dinamik gençlik Türkiye'nin geleceği adına çok önemlidir.
Evet. Peki Sayın Matkap, olası bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında önümüzdeki süreçte işte 12 Haziran'da bir seçim var öngörülen bu şimdi bildiğim kadarıyla. Olası bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Cumhuriyet Halk Partisi cezaevlerine nasıl bakar? Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu'nun referandum çalışmaları sırasında bir genel aftan söz etmişti. Toplumsal barış adına, toplumsal uzlaşma adına. Cumhuriyet Halk Partisi hala o çizgide mi?
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi kuran bir parti. Türkiye'nin sorunlarını uzaktan izlemez. Türkiye'nin sorunlarına müdahale etmek zorunda.
Evet.
Tabii onunla ilgili koşullar var. Şimdi bu devam eden çatışmalar 20 yıl aşkın süredir devam ediyor. Burada bir sonuç yok. Sonuçta alınmayacak. Ama bu olayın rehabilite edilmesine ihtiyaç var. Bu artık Türkiye'nin sorunu olmaktan da çıktı.
Hı hı. Bir dünya sorunu neredeyse o hale geldi yani.
Evet, bununla ilgili Avrupa Birliği'nin de yaklaşımları söz konusu, başka ülkelerin de katkısı var. Bu dış siyasetle çözülecek konular, ondan sonra bu olayın bitmesi açısından olayı izleyerek, olaydan korkarak bir yere varamayız. Önemli bir sorun. Binlerce yurttaşımızı kaybettik. Huzursuzluk var, iş sorunu var, aş sorunu var. Gelişme olmuyor.
Ayrıca kültürel bir konu var, bir sorun var. Bu sorun bitirme konusunda eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran parti çekingen davranırsa bu sorun bitmez. Ama hiçbir zaman biz çekingen durmadık. İlk rapor biz 89'da yayınlandık ve hain ilan edildik. Bizi hain ilan edenler şimdi bizim programı uyguluyor.
Raporu daha da ileri götürerek.
Tabii. O nedenle tabii ki genel affından tutun diğer konulara kadar ama bu devletin geri adım atması olarak da değerlendirmemeli. Devletin çözüm getirmesi olarak algılanmalı. Çünkü oradaki hareketler sadece spontane hareketler değil.
Hı hı.
Ona karşı da bir mücadele etmemiz gerekiyor.
Evet. Peki Sayın Matkap, çok teşekkür ediyoruz size programımıza katılım gösterdiğiniz için ve iyi akşamlar diliyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, program konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi, deneyimli siyasetçi, eski bakanlarımızdan Sayın Nihat Matkap'tı. Sayın Nihat Matkap'la belirlediğimiz süreyi de aştık. Çok keyifli bir program oldu. Umarım ki sizler de beğendiniz. Önümüzdeki hafta yeni bir Demokrasi Bulvarı programında yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek iyi akşamlar diliyoruz.